Kartepe burası. Bildiğimiz yayla havası. Çok güzel. Şuraya bak. Gene kayınçomla beraber yollardayız. Kartepe'ye geldik. Bildiğiniz bugün Temmuz'un kaçı tam olarak? 12'si mi? Burası kış sanki. O kadar soğuk, o kadar soğuk var ki. Güllükler.
14, 14. 14 Temmuz.
Evet, aşağıdaki manzaraya bakın. Aşağıda bir köy gözüküyor. Biz Kartepe'nin en tepesine çıktık. Burada bir mesire alanı var. Çok güzel yer ama şu anda tabii fazla kişi yok. Fazla değil kimse yok. Biz varız sadece. Burada mescidi var, yeme yerleri var. Gerçekten güzel bir yer. Burası Arslan Bey diye bir köy var. O köyün üst tarafında. Kartepe'nin en tepenin altında. Hatta az önce çilek bulduk, çilek yedik. Köy çileği. Bayağı var gene burada ama bunlar herhalde salmışlar. Gene bizim kayınço bakıyor ne olur ne olmaz. Evet. Çilekler salmış ama çiçekleri duruyor gördüğünüz gibi. Buldun mu?
Hayır.
Çiçekler. Çok güzel yer. Bayağı rüzgarlı. Şu çiçeklerin güzelliğine bakın. Sarı çiçekler. Böğürtlenler de var. Bu yol böyle gidiyor. Şuradan çıkalım.
Ananı bacını satayım.
Var mı acaba?
Ya, şu ufacık ya. Olmuyor.
Var ama belki aralardan
Olmamış.
bulabilirsin. Her yer güllük dolu. Şu anda bayağı üşüdük. Mübarek hava çok soğuk. Şu anda saat akşam ezanı yanaştı. Etraf çok güzel. Burası mesire alanı. Gördüğünüz gibi her yer güllük dolu.
Burası Mesire alanı mescidi. Şu anda kimse yok. Suyu var. Namaz kılma yeri var. Oo. Şu rüzgara bakın. Ah, mübarek. Çok soğuk. Sapanca Gölü'ne geldik ama bizi buraya attı yukarıya. Manzara şöyle. Bakın ne kadar güzel. Biraz izleyin. Buranın manzarası çok güzel. Gelmenizi tavsiye ederim. Buranın girişi şu anda kaç para ücretli bilmiyoruz da biz sadece bir uğradık. Böyle çıkıyorsunuz. Böyle ileride masalar var. Alanı düz. Gördüğünüz gibi. Bu şu yukarıya bakın. Tepeler. Burası giriş. Masa. Çok rüzgar var. Normalde rüzgar olmasa burası çok güzel bir yer. Şu tepelere doğru yeri yapılıyor. Hep yukarıdan ormanın içine kadar düz yer. Ama güzel yer. Gerçekten çok güzel yer. Tertemiz. Burası ana yol. İsmi neymiş tam olarak bakalım. Ha, Suadiye Tabiat Parkı'ymış. Şöyle yol kenarından geleyim. Çevresi böyle. Otoparkı da varmış. Biraz ilerleyelim. Size tanıtalım. Buraya daha önce bir kere daha geçen yaz gelmiştik. Biz o yüzden bildiğimiz için uğradık.
Buranın havası çok güzel. Yayla havası. Gördüğünüz gibi masalar. Şu ileride çocuk parkları da var. Manzara, evet. Mescit. Bayan mescidi de mevcut. Hatta buraya şey yapmışlar. Bunlar ızgara için herhalde. Evet, mangal için yapmışlar. Tuvalete herhalde ileride. Evet, karşıda tuvalet. Bu evler de kalınıyor herhalde. Çünkü bacaları da var. Evet, mescidimiz. Buradan da bir giriş.